Şu an sadece bir tanesi gözümün önünde. Buna sıktığım an diğerlerinin hepsi gidecek. İki tane var burada. Üç tane var. Dört tane var. Evet. Herkese merhaba. Way of the Hunter'a hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir görevimiz var. Her biri en az sıfır nokta sekiz kilogram ağırlığında olan üç yaban ördeği avla ve topla. Bu yağmurlu günde avlanmak oldukça keyifli olacak. Şöyle arabamıza doğru gidelim. Bir tane böyle geyik sesi için buraya çıktım ama kaybettim. Ya bir tarafa bir yere yattı ama bulamadım. O yüzden şey yapacağım. Arabamıza doğru inelim ve esas görevimiz olan ördek avlamaya gidelim. Rocky Dağ geyiği tetikte. Bir şeyler geziyor yanımda. Bu ne acaba? Görebiliyor musun? Duyuyor musun? Umarım kurt değildir. Gittiler sanırım. Zaten tetikte olduğunu söylüyordu. O yüzden yine kaçacaklardır. Zaman kaybetmek istemiyorum. Gidelim ve ördek avlayalım. Süper Magnum. Bu silahla da ördek avlayacağız. beş mermi kapasitesi var. Oldukça güzel özelliklere sahip. Bir bataklık arıyorum. Bu bataklık da şey, ördeklerin yaşam alanıymış. Oyun bana öyle söyledi. Şöyle bir bakayım. Şu taraftan şöyle gideriz geze geze. Umarım bulabiliriz.
Bu arada yolda, yolda ne bulursam avlayacağım. Çünkü para kasmaya ihtiyacımız var. Daha açmadığımız birçok silah, birçok dürbün, birçok mühimmat var. Hepsi birbirinden kıymetli. Çünkü her hayvana özel bir silahla, özel bir mühimmatla atış yapmamız gerekiyor. Çıkalım mı buradan? Doğru yere gidiyor muyum ben ya? Dağ tarafında olacak hali yok ki. Şu yolu takip ediyoruz ama bence şu su yolunu takip edecek etse miydik ya? Bence dağ yolundan ilerleyelim. O yukarı taraflara bizi bu dağ yolu götürecek çünkü. Dediğim gibi hem de yolda bir şey... Oo! <laughs> Hangisi dişi? Hangisi dişi? Ay şey, hangisi dişi diyorum. Panik yaptım. Hangisi ergin? Bir dakika ya. Oğlum çok hızlı gittiniz ya. Bunlar gitti gider abi. Ürkmüş. Evet. Ya bu hiç iyi olmadı. Ne bileyim abi, çok <laughs> çok yakınımdalardı ya. Doğru gidiyor muyum? Burada var mı? Şöyle baka baka gidelim ya. Mola vere vere. Bu ne? Roz kazı. Aa. Direkt korktular. Abi çok hassas bu oyun ya. Vuralım mı biraz birkaç tane? İki tane vurduk. Şu yeme alanlarını da bir ayarlayalım. Ha, bu tarafa düşmüşler. Toplu hayvan demiş. Direkt etten vurmuşuz. Yetişkin. Ah, dişi vurmuşuz be abi. Yani vurmasak daha iyiydi. Sen de dişi olma lütfen. Bütün sürünün... Bu da diş. Ama bu hayvanlarda şeyi nasıl yapacağız ki?
Siz söyleyin. Yani hangisini nereden denk getireyim abi ben? Oldukça zor. Neyse en azından nerede olduklarını bulduk. Geçmişiz bu arada ama belki vardır dedim. Hop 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 hop. Bu ne? Batı sığını. Ergin. Tamam. Güzel. Hadi bakalım. Oo, direkt düştü. Hem ergin hem de tek yıldız. Yani ördek avlayalım derken kaz vurduk. Sığın vurduk. Tekte düştü. Kalbe mi gitti acaba? Çok iyiydi mesafem ya. Beni nasıl duymadı bilmiyorum ha. Bakalım neymiş. Ee, o atar damar ve sağ akciğere gitmiş. Böyle geliyor bak. Şöyle yapayım. Of. Atar damar sağ akciğer. yüz on sekiz metreymiş. Gene de az değil. Av puanı beş, ganimet beş, beş yüz on beş. Ergin erkek. dört yüz yetmiş bir kilo. Gelmişken şuraları açalım mı? Ee, batı sığını su içme. Hmm, batı sığınlarını da burada biliriz demek. Nadirenmiş. Nadir de olsa denk geldik. Gidemiyor muyum? Nadir de olsa denk geldik, gittik abi.
Fena olmadı. Para kasmış olduk biraz. Çok güzel atmışız ama ya. Efsane atmışız yani. İyi, çabuk öğrendik ya bu işi biz. Şu ördeklerin olduğu yere hadi bakalım. Neredeyiz? Biraz daha aşağı ineceğiz. Oldukça yaklaştık. Şurada bir yerde. Arabayı burada bırakacağım. Eğer oradalarsa ürkütmeyelim. Aa, yaban ördeği. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nerede peki? Diğer tarafta mı? Şuradan. Bak buradan da bayağı bir ses geliyor. Ama hangisi bizim için daha iyi? Burada bir sürü var mı? Önce buradaki sürüyü deneyeceğim. Burayı gösterdi ama şuradalar mı? Aa. Aa, buradalar. Kaç metre? yetmiş metre. Gider mi? Yaklaşalım, uçarlarsa da indiririz zaten ya. üç tane vurmam lazım. beş tane de mermim var. Şu an sadece bir tanesi gözümün önünde. Buna sıktığım an diğerlerinin hepsi gidecek. iki tane var burada. üç tane var. dört tane var. kırk altmış metre. Ah be. <laughs> Bunu da deneyeyim mi? Nasıl olur bilmiyorum ama. Ah be, yanından geçti. Kötü sıktık be. Yani birden fazla düşmesi gerekiyordu bence. Yaban ördeği yeme içme. Kaç kilosun benim için o önemli. bir nokta iki. Tamam. Bir tane tamam. Abi daha fazla bir şey lazım ya.
Hala varlar burada. Şuraya doğru gidelim. yüz yüz yirmi metre yaban ördeği sakin. Sakin oluşum benim için çok iyi. İnternette bu arada baktım da birçok insan çok zorlanmış yaban ördeğinde. Bilmiyorum, ben o kadar zorlanmadım. Ben Hollywood'da daha çok zorlandım ya. Bir kaçırdım. Bir daha bulamadım yani. Neredesiniz? Aa, önündeler. Kaçma. Kaçma. Ya silah çok tutukluk yapıyor. Silah çok tutukluk yapıyor abi ya. Gerçekten bastığım zaman direkt gitmiyor yani. Bir de nadirmiş, görüyor musun? Gittiler. Şurada var. Bu tarafa doğru geliyorlar. Ee, sıfır yetmiş dört. Ya bunu saymayacak. Hayır. Bunu saymayacak. Arabam nerede? Arabam da oldukça uzakta. Hadi ya. Eğer oradan da uçarlarsa bayağı bir yürümek zorunda kalırım. O yüzden arabayı geri alacağım. Ya zar zor vuruyorum zaten. Nasıl sıfır nokta sekiz ya? Şey sıfır nokta yetmiş dört çıktı abi. Çok üzdü biliyor musun? Çok üzdü. Neyse şey yapalım. İlerleyelim. Uçup uçup bir yere konuyorlar zaten. O şekilde devam ederiz. Yola çıksam daha iyi olacak. Bence burada varlar. Çok mu uzağa gittiler acaba, bu ne? Yaban ördeği yemek yeme nadiren. Hep nadir. Sık olan bir yer denk gelmedi. Aha. Gidiyorlar. Şunları takip edeceğim.
Gözümden kaçırmayayım. Nereye gidiyorsunuz? Ya neredesin araba ya? Dönüyoruz dönüyoruz hep başka bir yerdesin. Nerede? Ha şurada. Bak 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 orada. Hadi bir yere konun. Evet. Konacaklar. Evet. Bunlar kalabalık. Bunlara iyi bir şekilde yaklaşırsam bayağı bir vururuz abi. İki tane daha sıfır sekizlik vurayım yeter bana. Oh çok güzel lokasyon. Sakin de abi, kaç metre? yüz metre. Sakin. Ben de sakinim. <laughs> Lütfen uçmayın. Ben geliyorum. Nadiren. Hep nadir diyorsun ama buralarda da hep yaban ördeği var ya. Hala sakin. beş mermim burada. Bu ne abi? Sakin. altmış metre. Daha yakına mı girmem gerekiyor acaba? Oldukça yavaşladım şu an. Bu ne? Ha bak burada sık yemek yiyorlarmış. Belki oradan bana doğru gelirler. kırk altmış metre. Ses yapmayacağım. otuz beş metre ya. Ya buradan vurur bu silah ya. Vurmuyorsa da boşuna aldık biz bu silahı ya. Hangisi tombul? Vur abi. Ya üç tane vurduk. üç tane vurduk ya. Şuraları da bir açalım. Bize bol bol yeme içme lokasyonu. Amerika kaya ayısı mı? İşte o gelmesin. O zaman bizim buradan hemen toplayıp gitmemiz lazım. Hadi lütfen. sıfır altmış altı. Teşekkür ediyorum. Beyler iki tane şansımız var. Bunlar da düşükse bir altmış yedi. Bu da tombula benziyor. Hadi. sıfır altmış üç ne ya? Of. Niye böyle oldu? Oradalar. Yine gidiyorlar bir yere. Abi bunları takip ediyoruz. İşi gücü bıraktık. Bunları takip ediyoruz ya. Nereye gittiler? İndiler mi bir yere?
Hayır, havadalar. yüz yüz yirmi metre sakin. Bu ne? Çalıymış ya. Normal kuş. Uçanı kaçanı kovalıyoruz yani ya. Roz kazı sık yemek gelmiş burada. Haritada bayağı bir şey açtık ya. Çok iyi oldu bak. Ba- batı sığını falan geldi. Ayı geldi bak, çok iyi ya. Çok keyif alıyorum böyle olunca. Gidiyorlar. Eski lokasyona gidip daha bakalım mı? Belki buluruz bir şey. Hadi. Gökte gürlüyor ama. Gök gürlerken de böyle ağaçların altında gezmek iyi değil. Şuraya gideceğim. Muhtemelen oraya doğru gidiyorlar çünkü. Şöyle bir yaklaşalım bakalım. İn burada. Hala havadalar ya. Bir yere inmeyi planlıyor musunuz? Evet, oradalar bak. Hadi lütfen. Şimdi bunlara bakacağız diyor. Önümüzdekileri de bir varsa da ürkütmeyelim yani. Hadi bana doğru geliyorsunuz, evet. Şurada vurabilir miyim? Vurdum ama bir tane düştü. Şurada. Abi bunun da sıfırlaması varmış ya. yirmi beş metreye sıfırlıyoruz. Hadi lütfen. Abi sıfır altmış üç ve işte bakmadım biliyor musun? Yani eğer hepsi gidiyorlar. Ya hep dişi falan vurduysak biz mahvolduk ya. Sürüyü de mahvettik. Gerçi bir daha oyun bir görev vermezse ördek avlamayı falan düşünmüyorum. İnanılmaz yorucu ya. Oraya git, buraya git. bin iki yüz seksen sekizde paramız varmış bu arada.
Roz kazı. Yaban ördeği. Şurada varmış bak. Karşıya geçelim, biraz da orada avlanalım. Bulabilirsek tabi. Son beş mermim bu arada. elli metreye sıfırlayacağım bu arada silahı ya. Uçuyorlar. Direkt şuraya geçip gideceğim oraya. Bütün sürüyü yedik ya. Şuna bak, dört tane falan kaldılar. Daha da abi şey. Saklan buraya. yirmi beş metreden başka çalışmıyor. Mermi bitti. Şaka mısın ya? Şaka mısın ya? Lütfen. Lütfen. Açıyorum. sıfır elli bir ne? sıfır elli bir ne? Mermim bitti. Mermi yok, mermi. Nasıl yaban ördeği alayım ben şimdi? Cephane yenilendi mi? Oyun sen süpersin ya. Oyun sen süpersin ya. Abi çok iyi düşünmüşsünüz. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ördeği de bıraktım. Şurada bir iki tane bir şey vurabilir miyiz? Var mı bir şey? Başaracağız abi. Çok inat ettim ben. Tamam mı? Şu ördeği tamamlayalım. Çok inat ettim çünkü. Tam buralar diyor ya. Yaklaşabiliyor muyum? İhtiyaç noktalarını gösterir misin? Göstermiyor. Şuralarda da varmış bak. Gidelim mi oraya doğru? Hop hop hop. Belki başka sürülerle karşılaşırız. Oo, yaklaştık bayağı.
Ha, aşağıdaki bataklığı gösteriyor be. Haritadan dolayı yanılmışız. Nerelerde geziyoruz, şu hale bak ya. Bir ördek bizi ne hallere düşürdü bak. Oo, bu ses iyi olmadı. Piyasada ördek kalmadı ki abi vura vura. Abi burada da hiç ses duydum. Burada da hiç besili ördek yok ki ya. Yine saçma sapan bir yere geldik. Gerçekten saçma sapan bir yere geldik abi. Bu, bu mor bu şeyler ne? Bilen var mı? Aa, orada bir tane birisi düşmüş. Vurduk da sonradan mı düştü acaba? Ben mi görmüyorum? Evet. Ha, burada. Evet, bir nokta bir kilogram. Çok teşekkür ediyorum ya. Gerçekten hiçbir şekilde artık yaban ördeği falan görmek istemiyorum. Şu geldiğimiz yere bak abi. Ev burası. Nereleri gezdik ya. Yaban ördeği bulalım diye nereleri gezdik ya. Çok efsane. Çok efsane. Bakalım şimdi nasıl bir görevimiz var. E-posta. Evet. Nicole Steele'den gelmiş. Bu e-postanın ekindeki koordinatlarda sabaha karşı saat bir ve üç arasında şüpheli sesler duyurduğuna dair bazı şikayetler aldık. Birisi lütfen ilk fırsatta bu bölgeyi kontrol edebilir mi? Teşekkürler. Ne alaka? Bir şey söyleyeceğim. Ee, oyunda başkaları da mı var? Av dışında yeni şeyler de mi yapıyoruz acaba? Acaba?
Şu an inanılmaz derecede merak ettim. Çok farklı çünkü. Yani gerçekten bilmiyorum. Şu gidelim de şey yapalım ya. Hadi bakalım. Şüpheli faaliyet neymiş? Aracı çağır bakalım. Nerede bu arada? Aa. Yakın yani, uzak da değil. Pompalım var yakın saldırıya karşı. Çok güzel de bir sniper'ım var. Doğru mu gidiyorum? Hayır. Şuradan gideceğiz. Döneceğiz ve gideceğiz.